Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün farklı bir alandan farklı bir video çekiyoruz. Konumuz küçük şeylerle büyük mutluluk olur mu? Kısa bahsedeceğiz. Küçük şeylerle büyük mutluluk olur arkadaşlar. Nasıl olur? Kendinize ne kadar mutluluk yükleyebildiğinize, o şeyden ne kadar keyif aldığınıza bağlıdır. Mesela ben evden denize geldim. Şu anda denizi seyrediyorum. Sizler de seyrediyorsunuz. Demek ki bu beni biraz da olsun mutlu edebiliyor. Yani çok para veya mal, mülk olmadan da ben kendimi küçük şeylerle de mutlu edebilirim. O yüzden hayatınız boyunca kendinizi neye mutlu ed hani neyle mutlu olduğunuza adarsanız ona göre mutlu olursunuz. Büyük şeylere adarsanız ulaşamadığınız için hiçbir zaman mutlu olamazsınız. Ben yerden bir taş alacağım diyerek bile mutlu olabilirsiniz. Veya bakkaldan bir çikolata veya bir sakız. Bunlarla da mutluluk olabilir. Her zaman için mutluluk kendi içinizdeki vermiş olduğunuz değer ve kıymetten ötürüdür. Neye ne kadar değer verdiğinize bağlıdır. Çok büyük paralara çok büyük mutluluk verirseniz erişemezsiniz. Çok küçük şeylere büyük mutluluk verirseniz rahat bir şekilde erişir ve çok daha iyi bir şekilde mutlu olmayı elde edebilirsiniz.